Merhaba gençler. Yeni dersimize başlıyoruz. Geçen dersimizde en son 14 yaptık. Silme işlemini yaptık. Tamamladıydık. Şimdiki 15'e geçiyorum. Bu işlem ise ekleme işlemi. Evet, ekleme metotlarını tanımlayacağız ve ekleme yapabilmek için form oluşturacağız. Bunları yapalım. Önce metotları tanımlayalım. Sonra forma geçelim. Metotlar tanımlarak iki türlüdür. Ekleme yaparken iki tane metot gerekir. Birincisi HTTP GET, ikincisi HTTP POST'tur. Bu HTTP GET metodu olan action metot formu gösterir kullanıcıya. Post ise formdan gelen bilgileri ürünler listesine ekleyecek. Evet, birinci HTTP GET özelliği olan action'ımızda parametre almayacak. İkincisi HTTP post ise parametre alacak. Bu parametremiz ürün model adında olacak. Zaten tanımlamıştık. Evet, küçük ürün modele göre de ekleme yapacağız. Şimdi bunları yapalım. Ondan sonra forma geçeceğiz. Kontrole geliyorum. Altına bir tane action metot tanımlıyorum. Public erişim bildirimi I action result tipinde ekle olsun adı. Aç kapa parantez. Bu metodumuz parametre almayacak. Bunun içi boş. Üstüne bu metodun HTTP get ve post olmasını yazıyorduk. Birincisi HTTP get'ti. Yani formu gösterecek olan kullanıcıya açıyor formu. Bu ne yapıyor? Geriye bir view dönüyor. Bu bu kadar. Gelelim, aynı adda olacak. Kopyalıyorum bunu. Nedir? Diğer bir ikinci ekle metodu. O post'tu. Bu metot ise kullanıcının formda doldurduğu ürün bilgilerini doldurduktan sonra submit yapıyor ve bu çalışıyor. Bu çalıştıktan sonra da listemize, yani ürünler listesine ekleyecek. Peki ne almasam dışarıdan bir parametre alacak. Ürün model adında. Burada küçük ürün model olacaktı. M'si küçük olsun karışması için hepsi küçük. Şimdi geldik. Peki ne yapmam lazım benim? Burada ekleme yap. Nereye yapıyoruz eklemeyi? Ürünler listesine ekleyeceğiz. Önce bunu çağırıyorum. Ürünler listesine ekle, add. Neyi ekleyeceğiz? Kullanıcının göndermiş olduğu, yani view'den göndermiş olduğu ürünü ekliyorum. Ürün modeli tutuluyordu.
Bakın, parametreden gelen değere göre ekleme yaptım. Sonra ne yapıyorum? Eklendiğini görmek için bu view dönmüyorum. Bu sefer bir action'a yönlendireceğiz. Yukarıda vardı. Şunun aynısı olacak. Yani index action'ına listeleme yapacak tekrar. Eklendiğini görmek istiyorum. Evet, bunlar bu kadar. Bunları test etmek için bir form oluşturuyorum. Evet, buraya geldik. Form oluşturacağız. Form eklerken ekle CSHTML yani view'in eklememiz gerekiyor. Bunu eklerken views klasörün altında ürün, ürün klasörün içinde bir ekle view'i oluşturuyoruz. Bunların diğer adı neydi? Razor Page. Nokta .cs HTML uzantılı dosyaydı. Yapalım biz de. Açıyorum. Views altında ürün klasörü, onun içinde bir tane sağ tıklıyorum. New C Sharp. Buradan da View'ler Razor Page'ti. Tıkladım. İsim veriyorum. Bu ekle olacak. Neden ekle yaptım? Buradaki action'lar aynı adı olacaktı. Burada nokta .cs bunu kendisi ekle. Onu siliyorum varsayılan olarak. Bu çünkü modeldi. Modeli ben kendim oluşturacağım. Kendim ekleyeceğim. Evet, şimdi gelelim. Siliyorum buradan. Hepsini siliyorum. Kendim tek tek oluşturuyorum. İlk önce sayfamızın modelini tanımlıyorum. Et işareti. Model tanımlarken küçük model kullanıyoruz. Modelimiz neydi? Bir tane ürün model alacak. Şurada bakın var. Ürün modele göre yaptık. Sonra sayfayı görelim bakalım ne yapmış sayfamızda. Ürün ekle sayfası. Bir tane başlığımız var. Başlık H1. Ürün ekleme. Form açıyorum. Formun gönderim yöntemi metot post olacak. Unutmayın bunu. Post yapmazsanız ikinci yani HTTP post olan ekle action metodu çalışmaz. Bunu dememiz gerekiyor. Peki ne yapacağım? Sırayla yapalım. Buradan bakıyorum. Bir tane metnimiz var. Ürün ID. Alt satıra geçiyorum BR ile. Metin kutusu ekliyorum. Input.
Burada ID'lerim metinsel olduğu için sayısal, yani text değil de number yapıyorum. Yani sayı gireceğim diyorum. Alta geliyorum BR. Daha sonra ürün adı, fiyat, stok miktarı ekleyeceğiz sırayla. Ürün adı. Alt satıra geçiyorum BR ile. Input açtım. Burada ürün adı metinsel olduğu için text veriyorum. Sayısal bir şeye girmeyeceğiz. Sonra fiyat. Alt satıra geçiyorum. Input açıyorum. Input'un değeri number olacak çünkü sayısal bir şey gireceğim. Alta geçiyorum tekrar BR ile. En son ne kaldı? Stok miktarı. Stok adet. BR eklemeyi unutmayın. Tekrar input açıyorum. Bunun type'ı number'da, sayısal. Evet, bu da bir sayı olduğu için number yapıyorum. BR ekledim, iki satır alta geçiyorum. Buton ekleyeceğiz. Butonumuz submit olacak. Peki ne yazacak içinde? Kaydet ya da ekle. Ekle diyelim. Kaydet olur, fark etmez. Bir görelim nasıl oluyor. Terminal. Yeni terminal. Tıkladım. Bunları dikkate almayın. Evet, gel ürün ekle sayfasına gidecek. Bir deneyelim. Ürün ekle tıkladım, geldi. Sadece görünümde sıkıntı var. Böyle gözükmesi için Bootstrap class'ını ekleyeceğiz. Ekleyelim biz de. Durduruyorum. Buraya geldim. Class değerini form control yapıyorum. Böylece ne olacak? Daha güzel gözükecek. Form control. Geldi. Kopyalıyorum bunları tek tek yazmaktansa. Daha pratik olması için. Hepsini ekliyorum. Buton için farklı özellikler var. Class diyorum. Önce buton şeklini alsın. BTN yaptım. Arka plan rengini de ana rengimiz primary yapıyorum. BTN tire primary, yani birinci renk mavi olması gerekiyor. Deneyelim.
Tıkladım. Ürün ekleye gidiyorum. Evet. Güzel gözüküyor. Bunlar number'dı. Fiyat, ID ve stok adedi number. Bu ise metinsel. Şimdi eksikleri tamamlayalım. Eksikler ne kaldı? Birincisi formun action yapıyorum. Bu nereye gidecek submit olduğunda? Yani post işleminde slash diyorum. Buradan kontrol adını yazıyorum. Kontrol neydi? Ürün kontrol. Oradan da metod adı nedir? Action metot ekle. Ürün kontrol ekleye gidecek. Evet. Şimdi adım adım çalıştıralım. Şu kısma geliyorum. Burada ürün modelde benim girdiğim değerler gelecek mi? Gelirse doğru çalışır. Run and debug diyorum. Ürün stok proje adını seçtik. Çalışıyor projemiz. Geldi. Ürün ekle sayfasına gidiyorum. ID'miz 3'ten başlayacak. 1 2 var. ID değeri verirken aynı vermeyin. İşlem yanlış yaparsınız. 3 diyorum. Ne olsun mesela? I, televizyon. Ürün adı televizyon. Fiyatı 50.000 TL. Stok ise 20 tane. Ekle diyorum. Evet, şu anda çalıştı. Buradayız. Yani ekle metodunun HTTP post olan kısmı. Ürüne geliyorum. Ad, fiyat, ondan sonra ID, stok adet gelmedi. Formda eksiklerimiz onu söyleyeyim neden olduğunu. Çünkü formu oluştururken buradaki ürün model değerlerini doldurmadık. Ürün modelde neler vardı? ID değeri var, ad var, fiyat var, adet var. Yani ben bunları formdan alıp bunları aldıktan sonra ürün modele yüklemem gerekiyor. Yani set işlem yapacağım. Yaparken name özelliği kullanıyordum. Name diyorum. Bu name kim için çalışacak? Bakın burada zaten ID için ID yazıyorum. Alta geldim. Name. Peki bu nedir? Ürün adı, ad. Şurada da var bakın. Ürün modele bakalım. Ad, fiyat, stok adet.
Şu kısma geliyorum. Name özelliği. Bu fiyat mıydı? Son kısım. Bir de stok adet yapalım. Name eşittir S'si büyük adet. Kaydettim. Tekrar çalıştıralım. Adım adım çalıştıralım. Görelim, geliyorsa o ekleme yapar. Run and debug modunu alıyorum. Hata ekran modu. Biraz geç başlıyor bu. Geldi. Ürün ekle, iki tane ürünümüz var. Bir tane ekleyelim. ID'si 3'tü. Televizyondu. Fiyatımız 50.000 TL. Stok adedi ise 25 olsun. Ekle dedim. Burada uyarı verdi. Şu anda ekle metodu çalışıyor. Ürün modele bakalım. Evet, ürün model, ad, televizyon gelmiş. Ben eklemiştim bunu. Fiyat, ID ve stok adedi geldi. Devam etmek için buradan F10 diyorum. Liste eklemesi gerekiyor. Bakın eki nereden görüyorum? Şuradan üzerine geldiğim zaman 3 tane ürün var. En sondakine bakalım. En sondaki eklemiş. Televizyon ekledi. Sonra ne yapacak? Ekledikten sonra bir action'a, yani action'a yönlendirme yapacak. Hangi action? Index. Buradaki listeleme tekrar çalışacak. Şurada vardı. Evet, index action ne yapıyor? Listeleme yapıyordu. Alt alıyorum. Tekrar bir adım ileri. Evet, yönlendirme yaptı. Bir bakalım. Televizyon eklendi. Aynı böyle çalışıyor gençler. Durduralım. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Bu dersimiz bu kadar olsun. Diğer ders görüşmek üzere.